Birinci soruda tümler iki açıdan biri diğerinin iki katıymış. Arkadaşlar şu açıya x dersek burası 2x. Toplarsak ne yapar? 3x eşittir 90. 3'e de böldüğümüz zaman x'i ne buluruz? 30 buluruz. Yani x 30'muş, 2x 60'mış açılarımız. İkincisinde bütünler iki açıdan biri diğerinin 3 katıdır diyor. Buna y dersek burası 3y. Toplarsak 4y 180. 4'e bölersek ne çıkar? 45. Yani y'miz 45'miş, 3y'miş 135. Buna göre yukarıda verilen açıların küçük olanlarının, küçük olanları şimdi tümlerde 30, bütünlerde 45. Toplam 30 ile 45'in toplamı kaç eder arkadaşlar? 30 artı 45, 75 bulunur. İkinci soruda tümler iki açının farkı diyor arkadaşlar. Tümler açılarda ne yapıyorduk? Şu şekli kullanıyoruz. Buna x diyelim, buna y diyelim. Bunların farkı neymiş? 40'mış. Toplamının ne olduğunu biliyoruz. 90 olduğunu biliyoruz. Alt alta yok edersek y'ler gidiyor. 2x buradan 130. 2'ye de böldüğümüz zaman x ne bulunuyor? 65. X 65'miş. Y de 90'dan çıkarttığımız zaman 25 bulunur. Bütünler iki açı diyor ikincisinde arkadaşlar farkı. Buna da A diyelim, B diyelim. A eksi B 50'ymiş. A artı B 180'dir bütünler olduğu için. B'ler gider. 2A eşittir 230. A da 115 bulunur. A 115. 180'den çıkarttığım zaman B de 65 bulunur. Buna göre bütünler açıların küçüğünün yani 65'in tümler açıların büyüğü 65'miş. O da 65. Oranını soruyor. Bu oran ne çıkar arkadaşlar? 1 çıkar. Üçüncü soruda tümler iki açının oranı 1 bölü 4'müş. O zaman biri x ise diğeri 4x'tir. Toplamları 5x eşittir 90. 5'e de bölersek x ne çıkar arkadaşlar? 18. X 18 ise diğeri 72'dir. 90'dan çıkarttığımız zaman. Bütünler iki açının oranı arkadaşlar 2 bölü 3'müş. Diğeri x demeyelim. 2y, diğeri de 3y'dir. Bunların toplamı 5y eşittir 180. 5'e bölersek y'miz 36. 2y'miz 72 çıkar. 180'den çıkarttığımız zaman arkadaşlar 108 bulunur. Buna göre neyi soruyor? Bu verilen açıların büyük olanlarının farkı. Tümlerin büyük olanı 72. Bütünlerin büyük olanı 108. Yani 108 ile 72'nin farkını istiyor arkadaşlar bizden. O da 36 bulunur. Dördüncü soruda tümler iki açıdan biri diğerinin iki katından 30 eksikmiş. Birine x dersek diğeri 2 kat 2x 30 eksik 2x eksi 30 olur. Bunları toplarsak ne olur arkadaşlar? 3x eksi 30 eşittir 90. 3x eşittir eksi 30 karşıya artı geçeceğinden dolayı 120. X burada ne bulunur? 40 bulunur. Açımızın bir tanesi 40'mış. Diğeri ne yapar? 90'dan çıkartırsak 50 bulunur. Şimdi bütünlerini yapalım. Bütünler iki açıdan biri diğerinin, birine y dersek diğeri 3y'ymiş. 3 katından 20 fazlaymış. Bunları toplayalım. 4y artı 20 eşittir 180. 4y eşittir 20 öbür tarafa attım 160. Y buradan 4'e böldüğüm zaman 40 çıkar. Y 40 ise 180'den çıkartırsak diğeri 140 bulunur. Buna göre tümler açıların küçüğünün, yani 40'ın 40. Bütünler açıların küçüğü, o da 40'mış. Oranını soruyor. 40'ın 40 oranı 1'dir diyoruz.